Söz ettik. Ee, bir şekilde sebze meyve tarladan pazara markete gelene kadar ciddi bir fiyat artışına maruz kalıyor. Nerede tıkanıyoruz gıdada? Bu düzen nasıl değişebilir? Bu konuyla ilgili bir yorum alacağız. Ankara'ya uzanıyoruz. Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Mustafa Altunbilek şu anda karşımızda. Mustafa Bey, hoş geldiniz N T V canlı yayınına.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi bu sabah enflasyon açıklandı. Taze veri, sizin bir yorumunuzu alalım. Siz de tam sebze meyve reyonundasınız bir markette. Ee, Şubat ayında gördüğümüz bu düşüşler devam edecek mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle devam edecek. Tabii bu mevsimlerin de havaların da ısınmasıyla birlikte biliyorsunuz sebze ve meyve, genelde sebzeler örtülü olduğu için biraz maliyetleri yüksek. Siz de biraz önce bahsettiğiniz gibi ıspanaktır, diğer ürünlerdir ama havaların ısınmasıyla birlikte sebzede ciddi anlamda düşüşler bekliyoruz. Ayrıca işte siz de yine bahsettiğiniz Rusya'nın kapıları kapatmasıyla domateste falan şu an çok bir düşüş içinde devam ediyor.
Şimdi Şubat ayında bir düşüş gördük. Bu devam edebilir ama düşse bile fiyatlar çok yüksek. Mesela sebze meyvede tarladan pazara markete fark etmez gelene kadar ciddi bir uçurum oluşuyor arada. Ee, Mustafa Bey, bunu neye bağlıyorsunuz? Yani burada biz nerede tıkanıyoruz?
Efendim burada aslında bizim e, e, yerel marketlere, meslektaşlarımıza bir haksızlık oluyor. Yani biz hiçbir zaman e, bizler e, tarladan e, hiçbir ürün e, tedarik etmiyoruz. Tamamen birkaç e, safhadan geçtikten sonra, yani hallere geldikten sonra ürünleri tedarik ediyor. Dolayısıyla bu gündem e, bu sene sürekli olarak marketçilere böyle bir haksızlık yapıldı. E, bizlerin e, bir operasyon maliyeti var. Bu tarladan dendiğinde sanki biz kamyonlarımızı tarlaya yanaşıp orada ürünü yüklüyoruz. Maalesef öyle değil. Bu birkaç safhadan geçiyor. Çok ciddi bir operasyon maliyeti var. Maalesef yine marketlerin işletme giderleri var. Yani öyle yüzde beş yüzde falan ürün sattığımız söylendi. Orada bir yanılgı var. Biz bir taraf olarak orada bakanlığımızla beraber bir çalışma yapıp düzeltebiliriz. Biz de isteriz ki e, müşterilerimizin, tüketicinin en uygun fiyata ürün almalarını.
yüzde beş yüz kar yok mu Mustafa Bey?
Kesinlikle yani bizim en dipte yüzde beş kaldığı zaman e, ticaretimize teşekkür ediyoruz. Yani o türü hiçbir karlar yok yani. Biz öyle bir kar olsa yani parayı koyacak yer bulamayız ama bu söylem e, tabii ki bakanlığımız bu konuda e, biz randevu da talep ettik. E, beraber olduğumuzda, aynı masada oturduğumuzda kendilerine bu konuda hem yardımcı olmak adına hem e, ortak akılla biz çok da şeffaf biz e, sektörüz yani. Bütün belgelerimizi, bütün defterlerimizi, kendilerine faturalarımızı bilgilendirip e, bir açıklama yapmak isteriz.
Bütün defterleri açmaya hazırsınız. Randevu aldınız mı peki bakanlıktan? Yakın zamanda var mı? Bir tarih belirlendi mi?
E, talep ettik efendim.
Görüşecek misiniz?
Yakın zamanda e, evet görüşeceğiz tabii ki.
Burada tabii kırmızı et fiyatı en çok konuştuğumuz başlıklardan bir tanesiydi. En son bu sabah Maliye Bakanı Naci Ağbal'ın da açıklaması var. Bu K D V indirimi bir süredir gündemdeydi. Bu konuda Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı çalışma yapıyor. Kırmızı ette K D V indirimi yapacağız dedi. Bu fiyatları düşürür mü, işe yarar mı? Çünkü en son tavan fiyat uygulaması geldi ve uygulanmadığını gördük, işe yaramadığını gördük.
Efendim bizler e, indirime uyduk ama bu K D V indirimi gerçekten çok bize katkı sağlayacaktır. Kırmızı et çok hassas bir iş yani. Dolayısıyla ürünün menşei, inek eti mi, dana eti mi belli değil. İşte az yağlı mı, çok yağlı mı değil. Şu an bizlere bu etin, kırmızı etin maliyeti yirmi dört lira karkas fiyatı. Bunu kemiksiz tezgaha getirdiğimiz hali otuz altı milyon. Bizim şu an tezgahlarımıza yine biz otuz iki liraya, otuz dört liraya satıyoruz. Daha da aşağı satabiliriz. Öncelikle bakanlığımızın bu yeni e, Maliye Bakanlığı'na yapmış olduğu ortak çalışma çok da fayda sağlayacak. Tüketicimize belki bir iki lira daha aşağıda çekilebilir. Yani yüzde bir girip yüzde sekiz çıkan bir etin K D V'si ciddi anlamda fiyata en az iki lira üç lira gibi bir rakam oynuyor. Dolayısıyla biz de istiyoruz ki e, müşterilerimizin eti daha ucuza yemesi. Avrupa ile kıyaslandığında Avrupa bugün etin yüzde ellisini neredeyse e, domuz eti olarak tüketiyor. Ama bizde maalesef yüzde yüz dana eti. Benim de yine bir bakanlığımıza tavsiyem ineklerin yani kesilmemesi, belli bir yaşa kadar inekler kesilmezse eğer, bu bakanlığın böyle de bir çalışması var. Yani inekler çabuk kesildiğinde besicilik kaybolup gidiyor. Besi demek sırf dana beslemek değil efendim. Türkiye'mizde genç yaşta inekler çabuk tüketiliyor, kesiliyor.
Evet.
Dolayısıyla da böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Yani e, yetecek kadar kapasitede et bulamıyoruz. Şu an yirmi dört liraya biz karkas alıyoruz. Bakanlığımız bu konuda da eğer bize yardımcı olur, eti yirmi iki bin liraya almamızı sağlarsa etin bu fiyatlarda satmamızda hiçbir sorun yok. Biz hiçbir zaman eti pahalı satan derdinde ama dinliyorum.
Burada bugün Burada bugün gazetelerde de vardı e, haber. E, Tarım Bakanlığı bir talimat gönderdi valiliklere. E, sütçü ineği kesilmesin talimatı gönderdi şeklinde bir e, haber. E, umarız uyulur bu dediğinizde. Çünkü iki bin yedi iki bin sekiz döneminde de sütçü ineği kesilmesi nedeniyle belki de bugün ette yaşadığımız krizin e, temelleri atılmıştı. E, bu çerçevede söylediğiniz nokta önemli gerçekten. Son olarak şunu da sormak isterim. Et ve Süt Kurumu e, doğrudan halka satış yaptığı market sayısını artırırsa, ki bunu da bir tedbir olarak alacaklarını söylemişti Faruk Çelik e, Bakan. Ne dersiniz? Sizi nasıl etkiler?
Efendim biz tabii bakanlığımızın aldığı karara saygılıyız neticede. Ama bakanlığımız tabii arka bütçesel anlamda bir sorunu yok. Bizlerin işletme maliyetleri var. Biz bakanlığımızın satmış olduğu fiyatlara satamayız kesinlikle. Ama bu K D V'nin kalkmasıyla, bu süt ineklerinin önüne geçilmesiyle et fiyatlarında çok o artış olacak kanaatinde değilim. Bizler bu işi yaparken mutlaka bir operasyon maliyetimiz var. Yani bizler K D V olsun, personel olsun, enerji olsun, iş maliyeti var.
Evet.
Yüzde yirmi. Bugün en kötü bir marketin işletme gideri yüzde yirmi. Ama bugün işte et balığın açacağı dükkanların işletme giderleri olmayacak. Belki bizden birkaç lira aşağı satabilecek ama bence bu K D V'nin kalkması bir yerde ciddi anlamda bir çözüm olacak diye düşünüyorum.
Mustafa Altunbilek, Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben de N T V'ye size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, gıda fiyatlarını konuşmaya devam edeceğiz. Bugün açıklanan Şubat